Arkadaşlar merhaba. Çember ve daire konumuzun ilk dersine geçiyorum şu anda. Ee, ilk olarak size çemberi anlatacağım. Çemberimiz nedir? Daha önce de e, görmüştünüz bunu. Biliyorsunuz bir noktaya, o nokta neresi olsun? Şu merkez noktası, O noktası. Bir noktaya eşit uzaklıktaki tüm noktaların birleşimini, birleşimiyle oluşan şekle biz çember diyoruz. Mesela buna eşit uzaklıkta ne demek? Bütün noktalar e, O merkezine yarıçap uzaklığında olacak. Yarıçap nedir? Tam çemberin merkezinden çemberin kendisine çizilen doğru parçasına yarıçap denir. Yani a, düzgün çizemedik. Yani şu parça yarıçap arkadaşlar. Tamam. R parçası yarıçap. Peki yarıçap başka nasıl çizilebilir? Onları göstereyim size. Mesela şuradan da çizerseniz yarıçap olur. Bu da bir yarıçap. Şöyle çizerseniz de yarıçap. Ve burada unutmamanız gereken şu arkadaşlar. Yarıçapın uzunluğu hangi şekilde çizilirse çizilsin hep aynıdır. Birbirine eşittir. Biz bunu kullanarak çok soru çözeceğiz beraber. Neymiş bunlar? Yarıçap, yarıçap, yarıçap. Peki yarıçapın iki katı nedir? Çap. Yani bir ucundan diğer ucuna gidecek çemberin. Çember üzerindeki iki noktayı birleştirecek. Mesela şuradaki A noktasıyla B noktasını birleştirecek ama merkezden geçerek. Şu büyük kırmızıyla çizdiğim baştan başa geçen şeyin ismi ise çap. Yani arkadaşlar biz büyük R harfiyle çapı gösteriyoruz. Küçük R harfiyle yarıçapı gösteriyoruz. Çapın uzunluğu yarıçapın iki katına eşittir. Bu bilgiler şu anda bizim için yeterli. Bir de bizim çemberde açılarımız var. Ee, daha önce daha farklı açılar da gösteriyorduk ama bizim sizinle bu seneki müfredatımızda merkez açıyı göreceğiz sadece. Çemberde merkez açı nedir? Çemberde merkez açı köşesi çemberin merkezi olacak şekilde yarı çaplarla oluşturulmuş açıdır. Bakınız şimdi köşesi çemberin merkezi, şu yarıçapın biri, şu da diğer yarıçap. Gördük mü? İşte şu tam ortada oluşan açıya ise biz ne diyoruz o zaman? Merkez açı. Buradaki alfa dediğim açı merkez açı. Peki arkadaşlar merkez açının özelliği ne? Şimdi bu merkez açı bir yay görüyor. Yay dediğimiz şey nedir peki? Çember parçası demektir. Çemberin üzerindeki iki nokta arasında kalan parçaya biz yay diyoruz. Mesela şuradaki morla çizdiğim şu kısım bir yay. Tamam. Şöyle de yazalım yay diye. Nasıl bir yay? A B yayı. Bunu da şu şekilde gösteririz.
Üstüne şöyle bir yay şekli yaparak. Okunuşta neymiş arkadaşlar? A B yayı şeklinde okunuyormuş. İşte merkez açının özelliği gördüğü yayın ölçüsüne eşit olmasıdır. Bu yaylarla ilgili başka bir şey daha söyleyeyim size. Şimdi yayları biz iki şekilde ölçüyoruz. Birincisi uzunluk ölçüleri cinsinden ölçeriz. Tamam. Bir de açı gibi derece cinsinden ölçeriz. Yani e, yayı bir derece olarak mesela otuz derecelik yay, işte altmış derecelik yay diyebildiğimiz gibi bir de işte e, kırk santimlik yay, elli santimlik yay da diyebiliriz. Şimdi benim burada hani merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir dediğimde sizin aklınıza derece gelecek. Çünkü bir açı neyle ölçülüyordu? Dereceyle ölçülüyordu. Buradaki yayın ölçüsü de aynen ona eşit. Diyelim ki örneklerimize başlıyorum şimdi. Şuradaki örneğimizi ele alalım. Şurada bir merkez açı görüyorsunuz. Merkez açı olduğunu nereden anladım? Bir kere daha söylüyorum. Açının köşesi tam çemberin O merkezinde ve açının kolları da arkadaşlar yarı çaplardan oluşuyor. Açıyı oluşturan kolları görüyorsunuz, yarı çap. Peki merkez açım kaç derece benim? seksen derece. Gördüğü yayı bir belirtelim. Şuradan şuraya kadar giden bir yayım var ve bana onun ölçüsünü soruyor. O zaman merkez açı seksen derece ise gördüğü yay da kaç derecedir arkadaşlar? seksen derecedir. Gelelim bu soruya. Benzer bir soru da burada söz konusu. Bu kez bana gene merkez açıyı vermiş. Nereden anladım? Bir kere daha söylüyorum. Köşesi tam çemberin merkezinde, kolları ise yarıçaplar. Tam bana onu vermiş. Peki neyi soruyor bana burada? X'i soruyor. Yazmamışım. X nedir diye soruyor. X dediğim şey ne? A B yayının ölçüsünü vermiş. Bakınız. A B yayının ölçüsü neymiş arkadaşlar? Şöyle M diyelim. altı x artı on derece. Bu kime eşit? yetmişe. O halde hemen eşitliyorum. Çünkü bütün merkez açılar gördüğü yayın ölçüsüne eşit. E buradan sonrasını tahmin ettiğiniz gibi yürüteceğiz. Denklem çözüyoruz. Onu bu tarafa attık. Eksi olarak geçer. X kaç dereceymiş arkadaşlar? on dereceymiş. Şimdi bununla ilgili birkaç soru daha çözeceğim size. <clears throat> Görünebiliyor mu sorum? Görünüyor. Şöyle yapayım. Evet. Şimdi bakınız burada bana neyi vermiş? A C B yayının ölçüsü seksen derecedir demiş. Öncelikle A C B yayını bulayım. A C B yayı tam olarak şurası. Bunun ölçüsü seksen derece. Peki neyi soruyor biliyor musunuz? Şuradaki alfayı soruyor. Şurada gördük mü? Şurayı şöyle belirteyim. Hı. Tam şuradaki açıyı soruyor. Yani üçgenin açılarından bir tanesini soruyor. Peki bunu nasıl yapacağız şimdi? Ben ilk önce üçgenin açılarından birini bulabilmek için şuradaki merkez açıyı bulacağım. Çok kolay buluyorum merkez açıyı. Çünkü gördüğü yaya eşitti. Gördüğü yay demek tam uçları arasında kalan. Bakınız gördüğünüz gibi benim merkez açım burası. Gördüğü yay seksen derece. Yazdım seksen.
Peki hocam üçgenin bir tane açısını bilerek biz diğerlerini nasıl yapabiliriz? İşte burada az önce söylediğim şeyi kullanacağız arkadaşlar. Yarıçap her yerde aynı değil miydi? Şu yarıçapları bir eşitleyelim. İşaretleyelim. Şurası da yarıçap, burası da yarıçap. E o zaman şuradaki O A B bir ikizkenar üçgen. Gördünüz mü bunu? O halde şimdi O A B üçgeninde işlem yapıyorum. Ne yapıyorum? Öncelikle hemen yüz seksenden sekseni bir çıkarayım. Niye? Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendi. yüz derece kaldı. Bu yüz derece şu iki açının toplamı ve onlar da birbirine eşit. Çünkü bu bir ikizkenar üçgen. yüz bölü iki elli derece. İşte bana sorduğu açıyı elli derece olarak buldum. Tamam. <clears throat> Devam edelim. Yandaki soruya bir bakalım. Az öncekine çok benziyor. Gene bir merkez açı var. Gördüğü yayı işaretleyelim hemen. Şu kalın çizmek istedim. Evet, yetmiş derecelik bir yay görüyor. O zaman bu ikisinin ölçüsü birbirine eşit. Yani hemen denklemi yazıyorum. X artı yirmi eşittir yetmiştir. Doğru mu? Çıkaralım. Bu tarafa atıyorum. X eşittir elli derece. Bu da bitti. Gördüğünüz gibi hiç zor değil sorular. Şimdi şuna bakalım. <clears throat> Şekildeki O merkezli çemberde A O B e, yayının pardon A O B açısının ölçüsü iki x eksi beş ve A B yayının ölçüsü yüz beş derece ise x kaç derecedir diye soruyor. Gene bir merkez açı. Bunu çok net artık gördüğünüzü düşünüyorum. Şurası bir merkez açı. O zaman bu merkez açının ölçüsü kime eşit? Gördüğü yaya eşit. Yani şuradan şuraya kadar olan yere. E hemen o zaman çözelim. iki x eksi beşi yüz beşe eşitliyorum. Bunu bu tarafa atalım. Denklem çözüyoruz. yüz on yapar. Çünkü eksiydi bu tarafı biliyorsunuz. Artı geçiyor. Ee, daha sonra iki x eksi her tarafı ikiye bölmem gerekiyor. X eşittir kaç yapar? elli beş derece. Tamam. Ve şurada bir sorun daha var. Şu yukarıda çözdüğümüz soruya benziyor bu da. Şekilde verilen O merkezli çemberde A O B açısının ölçüsü yüz on derece ise e, şuradakini soruyor. Yani O A B açısı kaç derecedir? E bu daha da kolay. Direkt merkez açıyı vermiş size zaten. Hemen şunları bir işaretleyin. İkizkenar üçgen olduğunu görün. Tamam. Ya çok basit çözmüşsünüzdür bile şimdi zihninizden emin, eminim, inanıyorum ben. yüz seksenden hemen yüz onu çıkaracaksınız. Kaç kalıyor? yetmiş derece. Bu yetmiş ama sakın ha diyelim ki şıklarda yetmiş var. Gidip hemen işaretlemek yok. Tamam. Neden? Çünkü yetmiş şu ikisinin toplamı. Hem A köşesinin hem B köşesinin toplamı. Bana onun yarısı lazım.
otuz beş derece şurası. Evet, geçtik. Evet, yine benzer sorularımız. <clears throat> Şimdi şekilde verilen O merkezli B C çaplı çemberde e, O B E açısının, açısının ölçüsü elli derece ise C D A yayı kaç derecedir? C D A yayı şurası. Ben bu yayı bilebilmek için onu gören merkez açıyı bulmalıyım. Onu gören merkez açıyı bir göstereyim size neresi oldu. Bakınız. Onu gören merkez açı tam olarak burası. Tamam. E şimdi ben onu bulacağım o zaman öncelikle. Ama yok. O halde onu nereden bulabilirim? Bakınız. Şu O merkezinden buraya kadar gelmiş. Demek ki bu yarıçap. Bu da yarıçap. İkisi birbirine eşit. elli. O zaman bu köşesi de elli mi arkadaşlar? Hı? Üçgende bir kuralımız vardı, hatırlıyor musunuz? Kestirme bir kural. Üçgende iki tane iç açının ölçüsünün toplamı bir dış açıya eşit. İki iç açı kim? elli elli. Kime eşit? Buraya. yüz. Tamam. yüz derece olarak orayı bulduysam zaten yayın ölçüsünü de buldum demektir. Çünkü bu bir merkez açı. Gördüğü yaya eşittir. Kaç derecedir sorusunun cevabı yüz derecedir. Ha hocam ben iki iç açının ölçüsünü bir dış açıya eşitlemeyi unutuyorum, bilmiyorum diyen üçgenin iç açılarından gider. Der ki elli elli daha yüz. yüz seksen olabilmesi için şu kısmın seksen olması lazım. E o zaman buraya da yüz kaldı. Yani bu şekilde de bulunabilir. Şu yukarıdaki soruyu çözelim. Şimdi bana büyük bir yay vermiş. Bu arada bunların da isimleri var arkadaşlar. Mesela çember parçası iki tane iki parçaya ayrıldı diyelim. Bir tane şöyle büyük bir yay var. Bir de şurada gördüğünüz küçük yay var. Bu taraftaki yayın adı minör yaydır. Tamam, minör yay. Şuradaki büyük yayın adı ise majör yaydır. Bana şu anda bu çemberde majör yayı vermiş. Hocam fark eder mi? Hayır. Unutmayın ki bir çember üç yüz altmış derecelik bir yay belirtir. O halde bu çemberin tamamını bulmak için üç yüz altmıştan üç yüzü çıkardım. Ne kaldı? altmış derece. altmış derece dediğim kısım şu. Yani minör yayı buldum. Peki bana neyi soruyordu? Şuradaki merkez açıyı. E bu merkez açı gördüğü yaya eşit. O halde bu da kaç derece arkadaşlar? altmış derecedir. Şöyle kocaman yazalım cevap. altmış. Tamam. Şimdi geçtik şu soruya. <clears throat> E, bu birazcık daha değişik görünüyor değil mi deminkilere göre? O merkezli çemberde A B çap olduğuna göre, A B çapsa O da bir merkez. Bunu biliyoruz. C D yayı kaç derecedir? Nereyi soruyor? Hemen işaretleyeyim. Şurayı soruyor bana. Tamam. Sorulan yer bu yay. E, onun merkez açısını bilsem ben hemen çok rahatlıkla işlemlerimi yaparım ve onu da bulmak çok kolay. Bu bir çapsa çap yüz seksen derecelik bir açı belirtir. Yani doğru açıdır arkadaşlar. Şöyle şu çizeceğim yer Şu verilenlerle toplandığında yüz seksen yapmalı. O zaman altmış ile otuz beşi bir toplayalım. doksan beş değil mi? yüz seksenden de doksan beşi çıkaralım. seksen beş. Şurası kaç derece arkadaşlar? seksen beş derece. E bu merkez açı seksen beş derece ise gördüğü yay da kaç derecedir? Gene seksen beş derecedir. Bunun cevabı da bitti. Çok kolay oldu. Şimdi şuna bakmanızı istiyorum. Şimdi burada şuradaki x'i soruyor size. Ee, x kaç derecedir diyerek. Şimdi arkadaşlar aslında bunu direkt şu şekilde de bulabilirsiniz. Bakınız şunu şöyle bir uzatın. Hop. Şurada bir üçgen oluştu. Gördük mü? Dümdüz çizdim. Burası elli derece. E bu yarıçap, bu da yarıçap. E o zaman bu ikisi ikizkenar. Burası elli derece ise şu kısım da elli derece. Hı. E o halde şurası kaç derece hemen x'i bulmak çok kolaylaştı bizim için artık. elli, elli daha yüz yapar. Şurası kaç derece arkadaşlar? seksen derece. Tam O merkezinin olduğu köşe. Ters açıdan o zaman benim x'im de kaç? seksen derece. Evet, bu da bitti. Gelelim çemberle ilgili bir diğer konuya. Çemberin çevresi ya da çemberin uzunluğu diyebiliriz buna. Hani ne demiştik biz? Çemberi de iki şekilde ölçüyorum. Ee, bir çember derece olarak üç yüz altmış derecedir. Değil mi? Tamamı. Derecesi belli. Bir çemberin tamamı daima açı ölçüsü olarak üç yüz altmış derece. Ama acaba uzunluğu ne? Bu değişir. Bu da tamamen yarıçapa bağlı olarak değişir. Bir çemberin çevresi yarıçap çarpı iki pi diyebilirim. Yarıçapın iki katı çarpı pi ya da çap çarpı pi. Pi'yi biliyoruz. Pi'nin değerleri nelerdi arkadaşlar? üç virgül on dört olabilir. Efendim pi başka yirmi iki bölü yedi olarak verilebilir. Ve üç olarak verilebilir. Pi'nin değerleri bu şekilde verilebilir. Bunu size soruda verecek. Hatta bakın yan taraftaki sorumda pi'yi üç vermiş. Peki ne yapıyor musunuz çevre için? Çevre eşittir iki çarpı pi çarpı r formülünü uyguluyoruz. Hemen şu sorumuza bir geçelim. Aşağıda verilen çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bana çevreyi soruyor. Çevre formülünü bir yazayım. iki çarpı pi çarpı r idi. iki çarpı pi'yi kaç vermiş? üç. Hemen yerine yazıyorum. Yarıçapı kaç vermiş? Soruda var sekiz. iki kere üç altı, altı kere sekiz kırk sekiz. Cevap ne arkadaşlar? kırk sekiz.
Evet. Çapı on dört olan çemberin çevresi kaçtır? E biliyorsunuz ki çevre iki çarpı pi çarpı r idi. E burada zaten iki r çap. Yani o zaman biz çemberin formülünü şöyle de yazabiliriz. Pi çarpı büyük R. Tamam. E yerine yazalım. Pi'yi bana vermiş kaç olarak? yirmi iki bölü yedi. Arkadaşlar bunu böyle rasyonel sayı görünce işlem yapmamız zor olacak diye düşünmeyin. Çünkü sorularda genelde uygun rakamlar veriyor. Mesela çapı kaç vermiş size? on dört. Şuraya çarpı on dört dediğinizde bakın ne oldu? on dört ile yedi birbiriyle sadeleşecek. iki oldu. yirmi iki ile iki çarpılacak. Ve cevap kırk dört olarak bulundu. Tamam. Geldik bu soruya. Yukarıda beş santim yarıçaplı yarım çemberde taralı bölgenin çevresi nedir? Şimdi bu taralı bölgenin çevresi için nelere ihtiyacım var? Şuraya kadar beş biliyorum. E o zaman burası da beş. Buldum. Benim şu yeşil kısmı bulmam lazım. E bu bir yarım çember değil mi? Şunu şöyle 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 bakınız, tamamlasanız şöyle çizeyim. Ay hiç de güzel çizemedim. Neyse. Şöyle bir tam çember olacak. O zaman ben yarı çapı verilen bir çember görüyorum burada. Onun tam çevresini bulup ikiye böldüğümde şu kısmı bulurum. Çevre neydi arkadaşlar? Hemen bir kere daha yazalım. iki çarpı pi çarpı r. Yerlerine yazıyorum. iki çarpı pi'yi kaç vermiş soruda bize? üç. Yarıçapı da beş. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. Ama bu tamamı, unutmayın. Bana yarısı lazım. otuz bölü iki on beş. İşte bu on beş neresi? Bir kere daha çizeyim. Şöyle morla çizdim bu kez. on beş burası. Peki taralı bölgenin çevresini bulalım o halde. beş artı beş artı on beş. Kaç yaparmış? Cevap yirmi beş. Bir de çemberin uzunluğunu gördük. Bir de parçasının uzunluğu var. Yani şimdi az önceki soruda da aslında çemberin bir parçasıydı ama yarısı olduğu için direkt ikiye bölerek işi bitirdim. Tamam. Mesela dörtte bir çember sorsaydı direkt ne yapardım arkadaşlar ben bunu? Dörde bölerek işimizi bitirebilirdik. Şimdi benden çeşitli derecelerde isteyebilir. Mesela otuz derecelik bir parçasını isteyebilir. altmış derecelik bir parçasını isteyebilir. Bakalım bunları nasıl buluyorum? Arkadaşlar çember parçasının uzunluğunu bulurken çok basit bir formülüm var aslında. Bir nevi orantı kullanacağım. Yani diyeceğim ki çemberin tamamının kaçta kaçı? Tamamı üç yüz altmış dereceye. Şöyle yapıyoruz. Çember parçasının uzunluğunu bulurken çember parçası dediğim yer şu kısım. Gösterelim hemen. Diyelim ki bana A B yayının uzunluğunu sordu. Bu yay. Çember parçasının uzunluğu demek zaten yay uzunluğu demek.
Tamam mı arkadaşlar? Bana yayın uzunluğunu sorduğunda şunu yapacağım. A B yayının uzunluğu bölü iki pi r eşittir S O A B yani merkez açı bölü üç yüz altmış. Böyle kulağa karışık geldiğini biliyorum. Ben bunu size şu şekilde anlatmak istiyorum. Yapacağınız şey şu. Çevreyi bulacaksınız. Tamam mı? E, merkez açı size verilmiş olacak. Çevre, çevrenin kaçta kaçıysa yay, çevrenin üstüne yayı yazıyorsunuz. üç yüz altmış üzeri merkez açı. Tamam. Şu formül buna denk geliyor. Şöyle göstereyim, görünmemiş kameramı bir kaydırayım. Yay bölü çevre eşittir merkez açı bölü üç yüz altmış formülüyle bulabilirsiniz. Ya da bunu belki daha akılda kalıcı gelir size, bir formül daha var. İstediğinizi kullanmakta özgürsünüz. Aynı şey demek zaten. Ee, bir çember yayının uzunluğunu bulurken, yani çember parçası A B olsun. Bunun uzunluğunu bulurken aslında ilk önce hemen çevreyi hesaplayacaksınız. Sonra bu çevrenin kaçta kaçı? Çevrenin tamamı üç yüz altmış ya. üç yüz altmışta ne kadarı acaba bize bu yayı verir? Onu bulacaksınız. Şimdi hemen örnekler üzerinde anlatayım size. Şurada bir örneğim var. <clears throat> Yandaki O merkezli çemberin yarıçapı on iki santim. A O B yüz elli derece. Buna göre A C B yayının uzunluğu kaç santimetredir? Bakınız burada merkez açıyı vermiş. Ne kadar harika. Bu bir dursun. Ben burada hemen şu formülü uyguluyorum. Bana sorduğu A C B yayının ölçüsünü bulmak için önce çevreyi bulacağım. Yani iki çarpı pi çarpı r diyeceğim. Sonra üç yüz altmışta yüz elli diyeceğim. Neden yüz elli diyorum? Çünkü o yayın ölçüsü yüz elli derecelik. Tamam mı arkadaşlar? Hani çemberin tamamı üç yüz altmış derece. üç yüz altmış derecenin ne kadarını alacağım? yüz elli derece kadarını. O zaman uzunluk olarak da bakıyoruz hemen. iki çarpı pi'yi üç vermişti. Yarıçap on iki. yüz elli bölü üç yüz altmış. Burada bol bol sadeleştirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu sıfırları bir silin. Bitti mi? Sonra bakınız şimdi şu üç ile on ikiyi direkt çarpsam ben sırayla da çarpabilirim ama otuz altıyı gördüm ya aşağıda. Şu da bana buradan göz kırpıyor. üç kere on iki otuz altı yapar. Şu üç on iki ile şu gitti. Kalanları yazalım. iki çarpı on beş. otuz santimetredir cevap. Anlaşıldı mı? Yaptıkça alışacak eliniz. Bir tane daha var. C D yayının uzunluğunu bulalım demiş burada. C D yayı neresi? Hemen şöyle maviyle yapayım bu kez.
Bakın şöyle yaptığım kısım var ya. Bu C D yayımız. Bunun uzunluğunu bulmak için gene aynı şeyi yapacağım. Yay diyelim. C D yayı. Onu bulacağız. Öncelikle çevresini hesaplayacağım. iki çarpı pi çarpı r çarpı diyorum. Merkez açı kaç derece? yüz yirmi. Soruda verilmiş. Şurası yüz yirmi. Bölü üç yüz altmış derece. Peki yazalım bildiklerimiz yerine. iki çarpı pi'yi vermiş mi? Evet. Soruda var. üç. Yarıçap beş. yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Hemen sadeleştirmelerime geçeyim. Ee, arkadaşlar bakınız şimdi sadeleştirirken yüz yirmi üç yüz altmış üç katı. Hemen ben bunu görüyorum. Siz de görmüşsünüzdür. Ya da önce sıfırları silin, üç katı olduğunu gördünüz. Şöyle yapın. Yukarıya bir yazdım, aşağıya üç. Bu şekilde sadeleştiler. Tamam. Devam edelim. bire üç kaldı. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. Çarpı üçte bir oranı olacak. Yani cevap on. otuzun üçte biri. Anlaşıldı mı? Geçiyorum. <clears throat> Burada iki tane soru var. Şöyle yapalım. Şu birinci sorumuz. Şu da ikinci sorumuz. Şimdi ilk sorumuzda şunu söylüyor arkadaşlar. <clears throat> Şöyle iyice görelim. O merkezli çemberde ölçüsü kırk derece olan A B yayının uzunluğu on santim olduğuna göre. Hmm, bu sefer tersten bir soru sormuş size. Ölçüsü seksen derece olan D E yayının uzunluğu kaç santimetredir? Aslında bir orantı soruyor, biliyor musunuz? Aynı çemberden söz ediyor ya. Şimdi yayın ölçüsü kırk dereceymiş. A B yayının ölçüsü, şöyle yay diyeyim, kırk derece, uzunluğu on santim. Şimdi bana D E yayını diyor, soruyor. D E yayının ölçüsü, şöyle yapalım, görünmüyormuş. D E yayının ölçüsü seksen derece, uzunluğu kaç santim? Bir nevi orantı sorusu bu değil mi arkadaşlar? kırk derecelik açı on santimse seksen derecelik açı kaç santimdir? yirmi santim. Değil mi? Hemen bakınız, iki katı iki katı prensibi geçerli burada. kırk derecenin on santimse seksen dereceninki, bakın bu iki katına çıkmış. O zaman bakınız bu iki katına çıkmışsa o zaman bu da ne yapacak arkadaşlar? iki katına çıkacak. Yani buranın cevabı kaç olacak? yirmi santim.
Yani D E yayının uzunluğu kaç santimdir dediğinde yirmi santim diyoruz hemen. Bir orantı yaptık. Şimdi şuna bakın. Son sorum artık. Çevre uzunluğu altmış santimetre olan bir çemberde yetmiş iki derecelik merkez açının gördüğü yayın uzunluğu kaç santimdir? Şimdi bunun çevresini bana direkt vermiş. Çok kolay işim. Bana çevreyi direkt verdiği için biz ne yapıyorduk? Yay eşittir iki çarpı pi çarpı r çarpı merkez açı bölü üç yüz altmış derece diyorduk. Hesabımız bu şekildeydi. Peki iyi de sana zaten şunu vermiş, bir şey hesaplamana gerek yok. Yerine yaz. Ee, çevresi altmış. Merkez açısı yetmiş iki bölü üç yüz altmış. Gereken sadeleştirmeleri yapalım hemen. altmış ile üç yüz altmış sadeleşsin, altı yapar. yetmiş ikiyi de altıya böleceğiz. Kaç çıkar arkadaşlar? on iki. İşte bu kadar. Konu bitti. Şimdi size hemen ödevinizi vereceğim. Yine malum ders kitabımızdan. Bakalım sayfası kaç? Daireye kadar olan kısmı yapacağız. Daireyi henüz işlemedik. Evet. Şimdi hemen ödevi buluyorum. Evet. Ödeviniz arkadaşlar iki yüz otuz üç. Yazalım şuraya. iki yüz otuz üç. Peki çevirdim. iki yüz otuz dört yani yan sayfa. Gördük mü? Peki başka? iki yüz otuz dokuz, iki yüz kırk ve iki yüz kırk bir. Yani şuraya kadar dairenin ve daire diliminin alanına kadar çözüyorsunuz. Hoşça kalın.